Ben daha yeni kalktım ya. Otelde miydim? Bir dakika. Benim yatağım nerede? Ben gene yatakta uyumamışım. Acilen yatakta uyumam gerek, yoksa Sid bana böyle bir şaplak atar. <laughs> Benim yatağım nerede? Çekil. Tamam, yatağımın kopyasını aldım. Beni görürse çok kızar. Bir bakalım figüre kalkmış mı? He, tamam, şimdi figürü uyandırma vakti. Tamam, şimdi figürü uyandırma vakti. Ah, vallahi da yerinde duruyor. Lan figür kalk. Lo lan bomba atma. Aa! Lo oh. Senin götüne sıçayım. Al al al. Ya bu bana kötü davranıyor. <laughs> Küçük tatlı şey. İkinci animasyon. Merhaba küçük tatlı şey. Merhaba küçük tatlı şey. Sana dokunabilir miyim acaba? Me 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 me. Ne dedin? Me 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 me. Ne diyorsun lan sen? Şimdi silahımı çağıracağım. Silahım nerede lan benim? Cebimden çıkartayım. Aha da burada. Tavuk yerine dur, yoksa sana ateş ederim. Ne ne? No, al sana lan ne nemesi.
Lan bırak şunu, bu gel be, bu benim silahım değil. Lan. Ha, benim silahım bu. Gel lan. Al al al. Al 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 sana, al sana. Eh. İşim bitti. Atacağım bunu. Git git lan. Silahımı gene cebime koyayım. Evet. He. Öyle hayvan gibi ölürsün. Üstüne salak bana saldırdı yazayım. Şöyle Minecraft tabelası. Mısırımla yazayım benim. Mısır kalemim var. Bana saldırdı. Öldü. Bye bye. Bunun sahibine söyleyin. Bir daha bunu almasın. Bye bye. Lan. Kırıl sana. Lan kendimi kırdım. Allah götüm. Hayır, kafama kıracağım. Oy götüm. Watcha! Lan kafam koptu. Bir dakika, benim yerinde doğma şeyim var. Yeniden doğacağım. Eh. Ya öyle senin kafana bir şaplak atarım. He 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 he. He he he. He he he. Neyse. Ne ne ne. Ne? Sen bir şey. Ne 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 ne. Uy, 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 uy. No. Oha. Adam oldu. Şöyle seni canlı şeyim. İçime alacağım. Gel buraya. Lan kolumu kıracağım. Lan kolumu kırdım kolumu. Oğlum bu canavar. Lan kolumu kırdım kolumu. Tamam, geri düzeldim. Ne ne ne.
Hadi ez de görek beni. Tamam dur. Kalçam kırıldı galiba. Kalçam kırıldı. Lan kalçam kırıldı bu şey. Hep diye şey. Şimdi ne diye şey. La burada kaldın. Aa! Bu şey bana kötü demek. Dur dur abi, dilenci taklit yapacağım. Aa, bu bana saldırıyor. Lütfen biri yardım etsin. Aa, çok canım acıyor. Lütfen biri bana yardım etsin. Ne oldu? Salak. Ya ben dilenciyim. Bu bana saldırıyor. Tamam kanka, bir dakika. Ben şimdi sana dilenciyi göstereceğim. Sen bana az önce silahla ateş mi edecek? Sen bana ne dedin lan az önce? Sen bana ne dedin lan az önce? Bir şey demedim. Ne dediğini bir daha düşün bakalım. Tamam tamam. Ne tamam lan? Ratatatatata. Senin işin bitti. Bana sırrını söyle. Bana sırrını söyle. Bana sırrını söyle. Bana sırrını söyle. Tamam sırrımı söyleyeceğim. Senin yanlış çok kötü yaptığı şeyi YouTube'a ekledim. Ne? Oğlum. Gidebilir mi? Hamster saldırısı. Hayır. Nam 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 nam. Nam nam. Aa! İnşallah cehenneme gider. Vay ananı. Selam. Dostum, korkmana gerek yok, cehennemdesin.
Eğer biraz daha korkmaya devam edersen seni ağzımla böyle yaparım. Tamam abi, korkmuyorum da. Şimdi ne yapacağım? Şimdi seni ağzımla sokacağım. Ama ben korkmamıştım ki. Nam nam nam. Şimdi seni ağzımda sokayım. Çok güzelmiş tadı. Lan gene bozuldu. O. Çok güzeldi lan tadım. Lan lan karnımda bir şeyler oluyor. Karnımda bir şeyler oluyor. Tuvaletimi sıçayım bari şuraya. Tut. Lan ne sıçtım ben? Aa, lan ses geliyor. Sen kimsin? Cehennem şunu balla. Be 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 be. Aa! Bye bye ben. Bye bye ben. Bye bye ben diğer yere gidiyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Acaba sizi yeniden doğurabilir miyim? Elbette. O zaman uç lan. Vaça! Bu adamın kendisi uçtu. Lan ben de uçuyorum.